Olmasın. Ya hadi bakalım şuna da.
Seni tek savunan benim, bana da köpek çekiyorsun ya.
Ana müstahaktır oğlum. Adamın parasını gece kulüplerinde karılarla yedin. He? Her Tayfun Bey diyene bastın yüz doları, bastın yüz doları.
Sen geç makaranı bakalım.
Sonra gördün eşeğin büllüğünü. <laughs> Sana dedik, getir parayı ticaret yapalım dedik, dinlemedin. Telefonları bile açmadın.
Doğru
Bu olay gerçekte de böyle oluyor bu arada.
söylüyorsun abi, orada bir amatörlük yap.
Sen yat kalk. Kolyeyi çizdirmediğine dua et.
Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
Şahin Bey de kolonya olacaktı.
Sen karılarla parayı ye ama Sabri abinin kuşunu düşünme.
Benim adım Dolapdereli Sabri lan!
Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Ayıbi ne? Gece benden bir şey ister.
Oğlum Ferit abi tam oturmuş lan.
Seni fena bozarım ha.
Yok abi yok, bir derdim yok. Sen rahat ol. Hadi eyvallah.
Otur lan otur. Yavşak. Sapıtma.
Şu an elimde Allah var. Yani hissediyorum burada.
Astiktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Lan ya yapıyor bu adam ya. Neredesin lan sen? Twitch adam. Aa üç gün önce troll montaj var. E bakalım buna da.
Burnunda ne var?
Ne zaman at? Mesela üç gün önce, dört hafta önce, bir ay önce. He buradan Eray kendine müzisyen sıra geceleri. He be- benim izlediğim videom bu. Bakalım.
Burnunda ne var? Burnunda ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Allah! Allah! Allah!
Aa! Aa!
Şuraya bak.
Kaç mı santim dur ölç.
Oha be abi ya. Oha be abi ya.
Ben iğrenç bir insanım.
Dur daha da belli.
Sen dinlemediğin farkında değil misin?
Ekranda gözüküyor abi gözüktü diyorsun. Hani orada sussan atıyorum mesela yirmi bin kişi görmediyse gözüne sokuyorsun. Abi haberin olsun gözüktü. Ya bak sen bana destek olmuyorsun ki. Gibi anladın mı?
Abi kadın doğru söylüyor ha.
abi, Gözüktü, gözüktü abi görmedin bak vardı bak.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Sok sok şunu. Benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım.
Geldi bak geldi.
Bunları al, tamam mı? Şöyle de al bir tane.
Nerede? Ben onları getirip vereceğim. Videolarım da var Google'da, Facebook. Onları da savcı beye vereceğiz.
Gelini izledin mi peki?
İzledim evet.
Üzüldün mü?
Üzüldüm diye buradayım bugün.
Ulan bu kim he?
Görüş sağlıyorum.
Evet. Ben malım. Ben malım zaten bak. Ben mal olduğumu kabul ediyorum. Sen niye giriyorsun? Ayıp lan. Sen girmedin, oynuyorsun daha evet şu an. Tam bu eli al, sana <laughs> vereceğim.
Geldim Meskok.
Söndür söndür söndür. Ben yan odadan bakıyorum bir şey var mı diye.
Söndürün kalbimi.
Vur kafanla vur ama. Şey yap. Ay. Deli misin ben ne yaptım?
Boğmayacağım.
Birisini boğmak için şu yakayı alıyorsun ya şunu.
Tamam.
Bunu buradan böyle çekiyorsun.
Fıtı fıtı fıtı.
Meler Tukan abi C K atıyor Meler.
Tuvaletinizi nasıl yapıyorsunuz Emre?
Ne güvenliği ya? Neyin güvenliği ya?
Anlayacağız abi. Ya işte sistem stabil.
Ya yedik gene bir şey patlayacak değil mi amına koyayım?
Ne oldu ama? Şu Ferit abinin bir odaya uğramak lazım ya. Yine orada bir ekipman falan var. Bir çalmak lazım gerçekten. Bitti mi lan?
Oğlum sen de bırakıp sen de bırakıp bırakıp geri geliyorsun bak Twitch adama. Yine aynısını yapıyorsun bak sonra. Sonra vay efendim. Yok ne oldu, yok şöyle oldu. Bırakıp gitme ya. Bir tam başla artık ya. Elden anlar mı? Haribo'da yazıyor ya bir de. He. Katman shitpost'u izledik dün ya Dayko. Sen neredeydin dün bakayım?